Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zula Online V P S oynayacağız arkadaşlar. Ee, like atmayı arkadaşlar. Evet, Zula Online V P S oynayacağız. Şimdi ilk önce gemi haritasını oynayacağız. Sonra Nemrut haritasında oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi silahlarıma baktığımız zaman arkadaşlar şöyle. Ee, karakterlere baktığımız zaman arkadaşlar bir sürü bütün karakterlerim var. Bakın bütün karakterlerim var. Ee, dün baya bir silah çıkardım. Şimdi video çekmeye karar verdim. Uzun süredir video atmıyordum. Kusura bakmayın. Hemen maça başlayalım. Hay. Evet, maça başlıyoruz şu an. Evet. Abi açsam mı acaba şeyi ya? Neyse, gerek yok. Hadi bakalım. Bu arkadaşlar bu video sizlerden beş like bekliyorum. Eğer beş like gelirse yani arkadaşlar bu beş like atacak, yani beş beşer beşer her videoda değişecek. Bu video sizlerden beş gelecek. Evet, ateş sesi, ateş sesi duydum. Büyük ihtimal oyun başladı. Arkadaşlar benim RAM'im iki gigabayt olduğu için oyun bazı yerlerde donuyor. Evet. Maç başlıyormuş. Şimdi acayip donacak. Evet. Çok gördüğünüz gibi çok fena dondu abi. Fena donuyor. Evet. Abi elim yağlı olmuş. Aha. Arkadaşlar ben bir elimi silip geliyorum. Hemen. Arkadaşlar elimi silip geldim de Allah oğlum hemen öldürdüler ya. Bakayım. Gladio. Bu arkadaşlar siz de indirerek şöyle Allah. Ha, ben onu görmüştüm, o yerdeki şey zannettim. Şunu abi şu an arkadaşlar bayağı bir berbat oynadım. yirmi bir kill aldım. Bir canım var. <gasps> Ha, bombayı boş yere kullandım. At abi, bombayla işim olmaz benim. Şimdi bak tek yiyeceğim. Gördünüz mü? Tek yedim.
Şu an biz neyiz? Turuncu muyuz? Turuncuyuz sanırsam. Biz neyiz lan? Aha. Bakayım. Oo, biz kaybettik bu maçı arkadaşlar. Aha, orada adam var. Abi öldüm öldüm çık. Öldüm. Nasıl biliyorum? Nedense çok salak oynuyorum. Bizi bastılar oğlum. Allah. Oha, bomba oraya sıkıştı. Bakın. Evet, bir kill aldık arkadaşlar. Bir kill lan oğlum, bir kill. Bir kill aldım zaten. Bir kill aldım. Lan! Sen kime artistleniyorsun lan? Öldük. Ya da karı var, bir dakika. Yok mu? Oyun felaket donuyor. Allah! El bombası. Abi nedense arkadaşlar çok felaket donuyor. Baksana. Hepsi orada. Attım. Değdi. Güzel. O silahı alayım abi. Neymiş? A K. Allah. Alır almaz öldük oğlum. Ne? Orada. Abi oyun hakikaten felaket donuyor. Öldü o. Lan oğlum bir salın lan, bir salın oğlum. Şimdi ben direkt ileriye doğru yağdıracağım. Yağdır. Ananı ha. Tövbe estağfurullah. Yürün beyler yürü. Hakikaten oyun donuyor bak. Donmasa hallederdim onu. Ay arkadaşlar oyun hakikaten kastığı için. Bak değdi ona. Oğlum bunlar azıttı ha. Uzi ile geliyor. Muzi. Uzi ile geliyor. Arkadaşlar siz de bu oyunu indirerek. Bakın abi hemen kaybettik. Ben bu niye burayı gösterdim? Çık he, tamam. Evet. Bizden kimse yok herhalde. Aynen.
Maçı kaybettin.
Biliyoruz. Kazan kaybettik. Hemen yirmi oldu.
Oyuna iyi karakterler gelecek. Ay yani adamlar. Evet, şu an Nemrut oynayacağım abi. Nemrut'ta sniper bu olmadı. Evet. Buradan Nemrut seç başla. Bu arada arkadaşlar diyorum çekiliş mi yapsam? Bilmiyorum, aklımda bir çekilişler de ölüyor. Neyse. Evet, Nemrut. Evet. Arkadaşlar bu arada ee, şu kanalımdaki fotoğrafı değiştiremedim. Onu bilgisayardan değiştiriyormuşuz. Onun için kusura bakmayın. Siz sadece abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Elimden gelen size hızlı video atacağım ve beş like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar hemen şuradan seçelim. Maç başlıyor. Allah, vuramadım onu. Bu maçta e, sniper gider. Buradan. Aa, hemen girdi. Aa bak değmedi. Lan oğlum bu haritada sniper gidilir. Adam geldi. Gel lan. Gel. Şu an
Çalışıyor. Baba çalışıyor.
Evet.
Ne hız yapmam lazım hadi.
Oo bak şeylerle vurdum. Sus diyor.
Aa, anam, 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 anam.
Sus. Bakın orada adam var.
Hız boşuna atladı.
Hadi be.
Hız yapacağım.
Öldüm oğlum ben en iyisi. Bak ben size ne dedim. Biz şu an dokuzuz diye. Aynen biz dokuzuz.
Abi ama ama Niko o sürdü.
La onlar orada. Aha vurdum bir tane. Bir kill aldık.
Ama
Bir kill aldık. İkinci kill.
abi
Del oraya.
arkadaşlar peşimde polis var.
Dedim de o beni vurdu. on canı kalmış. Oh.
Bir de burada bitiyor lan.
Vurdum.
Şu polisleri halletmemiz lazım. Niye silahımızla?
Çık lan.
Tamam. A K M A K.
Lan oğlum.
Aracı bırakalım.
Adamlar çok hızlı ya.
Of.
Şuraya bir bomba atak da.
Koş C J, koş koş. Koş C J, koş. Koş.
Bak gitmedi.
Koş C J. Evet bunlar. Bunları temizleyelim. Hemen geliyor ya.
Abi değmiyor.
Buraya Var. Buraya almayacağım.
Bakın değmiyor. Ağzına. Ya şu geri zekalı buraya dikkat çektiriyor. Kim lan o?
Hemen son arkadaşlar bunsuz deneyeceğim.
T R Zehir.
Bayağı bir kulağım sıktı.
Abi la bir kill aldık lan. La bir dakika, kaçıncıyız? Biz neyse.
Bildirimlerin sesini kim kıstı acaba? Şimdi arkadaşlar şöyle bir biniş var. Burasına geliyorsunuz. Hem şöyle oluyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar tabii ki de böyle yapmayın. Size şimdi arkadaşlar bu bir yapabilirim.
P P yapıyorlar. Aha. Bak. Orada dursay aha bakın. Vuramadım.
Bak gitti.
Abi tam olduğu yerde
Motor ne zaman gitti lan? Tam iyi bu motoru bizim. Evet.
olmadı. Şu yandan yana gidelim. Aha. Geliyor.
Yan lan. Oo, ön kaldırıyor.
Abi Arda adına tata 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 vuruyor ya. Eymen Eymen.
Hadi. Hastasıyız. Dede.
Vurdum bir tane. Bir tane vuramadım.
Sana dayı motorunu verme.
Hemen. Bir tane abi değmedi. Vurdum olmadı. Son bir tane olmadı.
Lan arka yanıyor. Daha yeni aldığım motor.
Evet kaçtı. Vurdum, tamam aldım. Aldım.
Aman
Şuradan atayım.
gitti motor.
Allah. Ne oluyor lan? Korkumdan.
Bir de bunu temizleseydik öyle yapılır. Gitti motor ya. Daha yeni gittim ya.
Şuradan. Şuradan.
Ne oldu? Ne?
Aha.
Ege seni çağırıyor anne.
Hepsi, hepsi orada.
Ya böyle
Vurdular abi. Hepsi orada bakın. Hepsi orada. Dikkat çektiriyorlar. Hepsi orada. Vurdum. Ben bir alayım. Bir tabancamla. Abi aldılar zaten.
ayrımda
Vuramadık.
amına sikeyim ben motorla geziyorum. K K
Şuraya. Aa gene vurdular.
Ne?
Orada kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Bu maçtan sonra bitirelim. Vuramadım arkadaşlar. Of tam üzerime attım.
Lan bak A K ile vurmuş. Bu arkadaşlar resmen noob gibi oynuyorum. Kabul ediyorum noob'umu.
Hastasıyım. Bebek.
Oyun hakikaten donuyor.
Manevi temizleme bize görevi vermişler.
Biz kırkız, oha on adam hadi.
Ama sandığı temizleyemeyiz.
Allah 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 Allah. Yandan yandan hop. Bir salak yapalım mı?
Kırmızı en sevdiğim motorundan birlikte.
Oha.
Aa, Luka.
Durun. Adam bakalım. Aha adam. Allah.
Lider katili.
Bakın. Olmadı.
Ben size ne yapıyorum şimdi? Ölmek istiyorum.
Abi değmiyor bak.
Gidiyorum.
Oyun kırk beşe kırk dört.
Ben gidiyorum.
Ölürüz.
İki kişi.
Yes. Vurdu kırk altıya.
Ben oyunu kaydetmem, kaydetmem lazım.
Ne kırk dokuz mu? Kaybettik.
Ne yapayım hemen?
Neyse arkadaşlar, şöyle sesi kısalım oyunu. Neyse arkadaşlar, umarım e, beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz beş like gelirse devamı da gelecek arkadaşlar. Siz arkadaşlar görüşmek üzere diyorum ve arkadaşlar size görüşmek üzere ve bay bay.